Kardeşlerim, yine bir felaketin eşiğindeyiz. Aslında zamanın insana kazandırdığı ya da insana kaybettirdiği bir şey yok. İnsanın kazandığı ya da kaybettiği şey o zamanın içerisinde işlemiş olduğu amellerle alakalıdır. Yine miladi yılbaşı denilen Müslümanlarla hiçbir alakası olmayan bir geceye doğru gidiyoruz. Ve bu gece gelirken de maalesef birçok Müslüman kardeşlerimiz Allahu Teala'nın haram kıldığı, yasak saydığı milli piyango gibi bir milli olmayan harama bulaşmaktadırlar. Çünkü haksız kazanca sebep olan her şey haramdır, kumardır. Birileri bilet alıyor, orada toplanan paralar sebebiyle bir kişi ya da birkaç kişi de o insanların verdiği parayı kazanıyor, zengin oluyor. Ve bu zenginliğin getirdiği sonu da aslında hepimiz gözlerimizle gördük. Yani baktığımız zaman bu insanların sonuna, bu insanların haline maalesef çoğunun sonu sokak olmuş ve eski hallerinden daha beter bir hale düşmüşler. Çünkü Allahu Teala haram kazancı mahveder. Faizli paraları, kumardan gelen gelirleri mahveder. Kardeşlerim, aklımızı başımıza alıp Allahu Teala'nın bu kadar verdiği ibret vesikalarına bakmayarak hala haramlarda gezebilmek ne cürettir? Cenab-ı Allah'ın huzuruna gideceğimizi hiç mi hesap etmiyoruz? Allahu Teala'nın huzurunda hesap vereceğimizi hiç düşünmüyor muyuz kardeşlerim? İşte biz Allah rızası için belki bir kişiyi kurtarabiliriz diye uyarıyoruz. Uzak durun kardeşlerim. Duamız da şudur ki Allahu Teala piyango gibi, iddia gibi ve bunların diğer çeşitleri olan bütün kumarlardan uzak duran kardeşlerimize kendi hazinesinden, ikramından bol bol lütfetsin. Haramla abad olunmaz kardeşlerim. Haramla ihya olunmaz. Hele hele bir de o piyango biletini çekerken Allah muhafaza eylesin, haydi bismillah deyip ya da hadi bismillahirrahmanirrahim deyip o bileti alırsa kişi ve söylemiş olduğu besmeleyi kasıtlı söylerse Allah muhafaza eylesin kafir olur. Dinden çıkar, tekrar iman etmesi lazım. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri buyuruyor ve İslam dininin fıkhında bu böyledir. Bir kimse haram bir şeyi yaparken besmele çekerse kafir olur. Ne gibi? Tavla oynarken zar atmak gibi. O zarı da atarken bilerek Bismillah derse Allah muhafaza dinden çıkar. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. O kişinin tekrar iman etmesi, kelime-i şehadet getirmesi ve o haramdan yüz çevirmesi lazım. Kardeşlerim, bizimle uzaktan yakından alakası yoktur yılbaşı gecesinin. Ve özellikle o gecede yılbaşı özel programlarının da seyredilmemesi lazım. Evlatlarımızı, çoluk çocuğumuzu bundan uzak tutmamız lazım. Allah muhafaza eylesin, o günde hediyeleşmek, o günde Hristiyanlara benzemek bizim de felaketimiz olacaktır. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Yahudiler ve Hristiyanlar asla senden razı olmayacak, senden hoşnut olmayacaklar. Ne zamana kadar? Hatta tettebi'a milletehum. Ta ki sen onların Topluluğuna tabi oluncaya kadar, onların adetlerini yapıncaya kadar. Fakat sana ilim geldikten sonra, yani Rabbul Alemin dedi ki, Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ve nesara evliya. Ey iman edenler, Yahudileri, Hristiyanları dost edinmeyin. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onların bir kısmı bir kısmına dosttur. Yani söz konusu Müslümanlar olunca Yahudi ve Hristiyanlar birbirleriyle birleşir Müslümanlara karşı. Onların bir kısmı diğerine dosttur. Allahu Teala kaç ayeti kerimede onları dost edinmeyin buyuruyor. Dost edinmek nedir? Onların adetlerini yerine getirmektir. Onların izinden gitmektir. Ve Cenab-ı Allah ayeti tamamlarken Peygamber Aleyhisselam'ın nezdinde hepimize buyuruyor ki, şayet sana gelen bu ilimden sonra artık öğrendin, yine de onlara tabi olursan, onların adetlerini sürdürürsen, onlar gibi yaşarsan artık Allahu Teala senin ne dostundur ne de yardımcındır diyor. O yüzden kardeşlerim, milli piyango gibi, iddia gibi haramlardan uzak duralım. Şeytan bizi aldatmasın. Şeytan gelip bize fısıldıyor ve diyor ki bir şey olmaz. Sen zaten zor geçinen bir adamsın. Yani o parayı kazandığında bir de o parayla hayır yaparsın. Haram parayla hayrın olduğunu kim söylemiş? Müslümanlar olarak bugün birisi bize geliyor. Mesela sokak röportajlarında ve bir deney yapılıyor. Şu salamdan sosisten yer misiniz diyorlar. Alıyor, ısırıyor, çiğnemeye başlayınca ama bu domuz etinden üretildi deyince birdenbire tükürüyor ve kalkıp o kişiye saldırıyor. Şimdi domuz etine bu kadar hassas olan Müslümanlar haramlara niye böyle hassas değil? Domuz etinden kaçıyoruz ama faizden kaçmıyoruz. Domuz etinden kaçıyoruz ama kumardan kaçmıyoruz. Halbuki Rabbul Alemin Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş şeytan. Şüphesiz şarap, kumar, dikili taşlar, fal okları şeytan işi birer pisliktir. Fectenibuhu. Onlardan sakının. Onlardan kaçın. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Siz haramlardan kaçarsanız kurtuluşa ermeniz umulur diyor Cenab-ı Allah. Maide suresinin doksan birinci ayeti kerimesinde de Rabbul Alemin buyuruyor. Şeytan içki ve kumar sebebiyle sizi Allah'ın zikrinden ve namazdan alıkoymak istiyor. Artık vazgeçtiniz değil mi? Yani bu kadar nasihatı duydunuz. Bunlar şeytan işi birer pisliktir. Öğrendiniz. Bundan artık yüz çevirdiniz değil mi? Kardeşlerim, Allah muhafaza eylesin cümlemizi, evlatlarımızı, çocuklarımızı. Bizler gerçekten Rabbul Alemin'in haram kıldığı bu piyango gibi, iddia gibi diğer şans oyunlarından vazgeçmez. Bunlardan yüz çevirmezsek iflah olmayız. Başımıza gelen musibetlerin tamamı ellerimizle işlediğimiz günahlar yüzündendir diyor Rabbul Alemin.
Onun için artık günahlardan vazgeçip Allah'a dönmemiz lazım. Üstad Necip Fazıl'ın bir sözüyle bitiriyorum. Hani diyordu ya, yedi Hristiyan bir danaya ortak girmedikçe ben de Noel kutlamam. Bunun adı Noel'dir. Biz istediğimiz kadar yılbaşı diyelim. Ve bu Noel'in getirdiği şeylerden birisi de piyangodur. Bu piyango sebebiyle belki de birçok kişinin imanı da tehlikeye düşüyor. Öyleyse kardeşlerim, Rabbul Alemine yalvaracağız. Rabbul Aleminden isteyeceğiz ama asla haramlara yürümeyeceğiz. Haramlardan medet ummayacağız. Allahu Teala imanımızı muhafaza eylesin. Rabbul Alemin bizleri hiçbir zaman kendi yolundan ayırmasın. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.